Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Erzurum Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesinden kaydınızı nasıl sildirebilirsiniz veya nasıl dondurabilirsiniz? Videomuzda bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Sizlerden de bu yönde sorular geliyor. Atatürk Üniversitesi'nden kaydımı nasıl sildirebilirim veya nasıl dondurabilirim diye sorular geliyor arkadaşlar. Bu sorularınızın da cevaplarını vermiş olacağız. Şuradaki bilgiye hemen bakalım. Kaydımı nasıl dondururum şeklinde bilginin altındaki açıklama arkadaşlar. Kayıt dondurmak isteyen öğrencilerin fakültemize dilekçeyle başvurmaları gerekmektedir. Yani dilekçeyle arkadaşlar başvuru yapmanız gerekir. Kaydınızı ne zaman dondurabilirsiniz? Şuradaki bilgiye de bakalım. Kayıt dondurma ders kaydı yaptırılan tarihten itibaren on beş gün içerisinde yapılmaktadır şeklinde bilgi var arkadaşlar. Kayıt dondurma işlemi için arkadaşlar başvurunuzu ne şekilde yapacaksınız? Dilekçe ile başvurmanız gerektiği yönünde burada bilgi var. Hemen şöyle Atatürk Üniversitesi'nin sitesine geldiğimizde arkadaşlar şurada dilekçeler var. Dilekçelere geliyoruz. Burada kayıt dondurma dilekçesi var arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru indiğimizde şurada en alttan ikinci arkadaşlar kayıt dondurma dilekçesi. Şuna tıklayalım, indirelim. Kaydınızı dondurmak istiyorsanız arkadaşlar buradaki dilekçeyi doldurup üniversiteye göndermeniz gerekir. Dilekçeyi göndermeden önce arkadaşlar şurada bilgiler var. Bu bilgileri de okursunuz. Bunlar da önemli bilgiler. Buradaki açıklamalar önemli arkadaşlar. Ben biraz yaklaştırdım. Şöyle birinci maddeyi sadece okuyacağım. Kayıt dondurmak için yapılacak başvurular ders kaydı yaptırılan tarihten itibaren on beş gün içerisinde yapılır. Sağlık nedenine dayanan kayıt dondurma istekleri bu sürenin dışındadır. Şuradaki bilgi çok önemli arkadaşlar. Şunu mutlaka okuyun. Şuradaki bilgi. Öğrencinin kayıt dondurma isteği bir yarı yıldan, yıldan az olamaz. Sağlıkla ilgili nedenler hariç geçerli nedenler çerçevesinde eğitim öğretim süresince en çok iki yarı yıl, bir yıl süreyle kayıt dondurulabilir. Yani sadece arkadaşlar bir yıl kaydınızı dondurabiliyorsunuz. Bir yıldan fazla donduramıyorsunuz. Sağlık nedenleri varsa bir yıldan fazla da dondurabilirsiniz. Ancak herhangi bir sağlık nedeninden dolayı dondurmuyorsanız sadece bir yıl dondurabiliyorsunuz. En fazla bir yıl dondurabiliyorsunuz. Kayıt dondurmak yerine arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Kaydınızı yenilemediğiniz zaman zaten kaydınız donuk oluyor. Böyle bir dilekçe göndermenize vesaire de gerek yok. Kaydınızı yenilemediğiniz takdirde kaydınız donuk konuma geliyor. üç dönem arka arkaya kayıt yenileme yapmadığınızda arkadaşlar kaydınıza hiçbir şey olmuyor. üç dönem arka arkaya kayıt yenileme yapmayabilirsiniz. Kayıt yenileme yapmadığınızda üç dönem arka arkaya kayıt yenileme yapmadığınızda kaydınız donuk olarak kalır. Kaydınız silinmez. Ancak dört dönem arka arkaya kayıt yenileme yapmazsanız arkadaşlar dördüncü dönemde kaydınızı yenilemezseniz o zaman kaydınız siliniyor arkadaşlar. dört dönem arka arkaya kayıt yenileme yapmazsanız kaydınız siliniyor.
üç dönem arka arkaya kaydınızı yenilemeseniz de herhangi bir şey olmuyor. Kaydınız silinmiyor. Ancak dört dönem kaydınızı yenilemezseniz, yani iki yıl boyunca kaydınızı yenilemezseniz kaydınız o zaman siliniyor. Bu şekilde kayıt dondurmak istiyorsanız arkadaşlar sadece bir yıl kaydınızı dondurabiliyorsunuz. Burada da zaten bilgisi verildiği gibi en fazla bir yıl kaydınızı dondurabiliyorsunuz. Kayıt dondurma işlemleri arkadaşlar bu şekilde. Şimdi de kayıt sildirme işlemlerine bakalım. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesinden kaydınızı sildirmek istiyorsanız arkadaşlar şurada bilgisi verildiği gibi hareket etmeniz gerekir. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesinden kaydınızı sildirmek için arkadaşlar kayıt silme talebinizi içeren ıslak imzalı dilekçenizin aslını ve nüfus cüzdanınızın fotokopisini fakültemize elden teslim ettiğiniz ya da posta kargo yoluyla gönderdiğiniz takdirde kayıt silme işleminiz gerçekleştirilir şeklinde bilgi arkadaşlar. Yani kimliğinizin fotokopisini çekiyorsunuz arkadaşlar. Bir de kayıt silme talebinizi içeren ıslak imzalı dilekçenizi gönderiyorsunuz. Bu iki belgeyi arkadaşlar postayla, kargoyla gönderebilirsiniz. Üniversiteye gönderdiğiniz takdirde kaydınız silinecektir. Hemen şöyle onu da gösterelim dilekçeler kısmında. Kayıt silme dilekçesi var. Şuradaki arkadaşlar kayıt silme talebi dilekçesi. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesinden kaydınızı sildirmek istiyorsanız arkadaşlar bu dilekçeyi indirip dolduruyorsunuz. Kayıt silme dilekçesi arkadaşlar bu şekilde, bu alanları dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra arkadaşlar imzalıyorsunuz ve şuradaki notları da okumayı unutmayın. Kaydınızın silinmesi durumunda geri alınması mümkün olmamaktadır. Talebiniz ancak ıslak imzalı dilekçe ve nüfus cüzdanı fotokopisi ile dekanlığımıza başvurmanız, göndermeniz durumunda işleme alınacaktır. Dilekçenizi ve nüfus cüzdanınızın fotokopisini fakültemize elden ya da kargo yolu ile ulaştırınız. Faks veya mail yolu ile gönderilen evraklar kabul edilmeyecektir şeklinde bilgi var arkadaşlar. Yani kayıt silme dilekçenizi ve kimliğinizin fotokopisini arkadaşlar mail ile faksla göndermiyorsunuz. Bu şekilde gönderirseniz kabul edilmiyor. Kayıt sildirme için arkadaşlar belli bir zaman yok. İstediğiniz zaman kaydınızı sildirebilirsiniz. İstediğiniz zaman bu belgelerinizi gönderebilirsiniz. Belgelerinizi gönderdiğinizde kaydınız silinecektir.